Dört bekle, üç bekle, iki bekle, bir bekle, çık. yirmi, sol dört, yirmi, sol beş buçuk, sağ beş kapanır dörde, hemen sol dört buçuk, arkası yüz, tepe arkası on, sağ dört buçuk,
Sağ dört buçuk.
Sağ dört buçuk, hemen sol yok, hafif tepe ile sol dört, dibi dikkat, sağ doksan, yüz, ortadan, sol iki buçuk kısa, karşında sol iki buçuk kısa, hemen sağ yok, hemen sol altı, otuz, sağ dört buçuk kapanır üç buçuğa geç, dört buçuk giriyorsun, üç buçuğa kapanıyorsun, geç, çıkışı yüz, sağ yok otuz, tepe arkası sol dört, sağ yok, sol dört, sağ yok, sağ beş uzun, hemen hafif tepeyle sol üç dikkat, sol üçe dikkat ediyorsun. Hemen sağ üç uzunca, ara sol üç geç, kesme taş, hemen tepeyle sağ beş arkası yirmi, daralır sağ üç, hemen sert tepe arkası on, erken fren sol U dikkat. U'yu kaçırmıyorsun. Sol yok yirmi. Tepe ile sağ beş buçuk kaldırma elli. Hafif tepe arkası otuz. otuzun sonu şikan soldan hatırla dikkat. Geldin şikana. iki yüz ortadan. Hafif tepe arkası elli. ellinin sonu şikan dikkat sağdan. Karşıda sağ şikan. elli. Sol dört buçuk otuz. Sağ beş yüz kaldırma. Hafif tepe ile sağ beş buçuk yirmi. Sağ doksan. Balon seni aldatmasın, frenajını kaçırma sağ doksanda.
yirmi. Sağ üç, kesme taş. otuz. Sağ yok. otuz. Sol beş, otuz. Sağ dört buçuk, seker yirmi. Sol iki buçuk, aç. İki buçuğa dikkat ediyorsun. Hemen. Sol iki, kesme, açma, çok dikkat. Dibi sağ yok. yirmi. Sağ dört buçuk kapanır üçe geç. otuz. Erken fren sağ doksan. Hemen. Sağ yok, sol üç buçuk. Dibi. Sağ üç buçuk. yirmi. Sağ yok, sol üç buçuk. Hemen. Sağ üç, hemen sol beş, otuz. Erken fren sol U. Erken fren sol U'dasın. otuz. Hafif tepe arkası yüz kaldırma. Yüzün sonu erken fren sol doksan. Hemen sağ yok. otuz. Sol yok elli. Sol yok. Hemen erken fren sol U uzunca dikkat. Sol U'yu hatırlıyorsun uzunca. Ara. Kapanır sağ U. Aldanmıyorsun. Burası U, hatırla.
Tamam.
Ara. Sol dört, dibi sağ dört. Hemen sağ yok. Hemen sol dört buçuk. Hemen sağ dört uzunca yirmi. Sağ beş elli. Sol dört buçuk arkası otuz. otuzun sonu sağ doksan kesme dikkat. Hatırla, kütüğün olduğu doksandayız. Hemen sağ üç. Hafif tepe arkası hemen sol üç buçuk otuz. Sağ üç açma dikkat otuz. Sol beş arkası elli.
Sol yok. yirmi, sol iki kapanır, dikkat.
Sol yok yirmi.
Sol iki kapanır, dikkat. Ara sol üç geç. elli. Hafif tepeyle. yirmi. Sağ beş arkası otuz. Sağ ve çok dar açma, hatırla. Hemen sağ yok. Hemen sol dört kısa kapanır, ikiye açma, kayar, dikkat. Dibi. Sağ üç buçuk iniş. Hemen sol dört buçuk. yirmi. Sağ dört buçuk arkası yirmi. Erken fren sol U dar açma. Dikkat. otuz. Sol üç buçuk sert. Arkası otuz. Ve geçmiş olsun. Abi altı elli dört.